Hamam böcekleri türlerinden bahsedelim. Ee, Alman hamam böceği dediğimiz e, hem bizim için problemli hem ev halkı için ciddi bir sıkıntılı bir böcek türüdür. Ee, bu hamam böceğiyle mücadele yöntemi jel uygulaması yapılması gerekir. Doğru yerlere ilaç sıkılması gerekir. Ee, uygulama yapan personelin kesinlikle e, sertifikalı e, ve bu işi çok iyi biliyor olması gerekir. Ev içerisinde diğer tür hamam böceklerine bu jel etki eder mi? Tabii ki de eder. Fakat e, bu hamam böceklerinin yaşayış ve bulundukları ortamda e, dolaşma diyelim, gezme durumları çok farklı olduğu için e, diğer kategoride bulunan hamam böcekleri tamamen zeminde gezmektedir. Bu hamam böcekleri için de e, kokusuz e, spreyleme dediğimiz uygulama yapılması gerekir. Doğru uygulamalar bunlardır.